Herkese merhaba. Bugün sizlerle BIST 100 endeksini, BIST 100 endeksinde son günlerde yaşanan fiyatlamaları ve önümüzdeki süreçte olası destek ve direnç seviyeleri ile olası yukarı yönlü potansiyeli olan sektörler üzerinde konuşmayı planlıyorum. Bu kapsamda özellikle bayram öncesi haftaya döndüğümüzde BIST 100 endeksinde 1197 seviyesinden başlayan sert bir satış dalgasını takip etmiştik. Yeni haftada ise endekste haftanın ilk işlem gününde özellikle %5'e yakın gün içi kayıpların yaşandığını yine gözlemlediğimizi söyleyebiliriz. Tabii haftanın ilk işlem gününde BIST 100 endeksinde yaşanan böyle bir dalgalanmanın temel sebebi Londra swap piyasasında yaşanan TL likidite sıkışıklığıydı. Bu kapsamda özellikle yabancıların TL likidite sıkışıklığı yaşayan yabancıların TL varlıklarda satışa geçmesi borsa tarafında aşağı yönlü sert hareketleri tetikleyen önemli faktör olarak karşımıza çıkıyor. Diğer yandan dün itibariyle Londra swap piyasasında TL sıkışıklığının giderilmesi endekste aşağı yönlü hareketleri sınırlarken günün ikinci yarısında endeksin bir miktar kazançla kapatmasını sağlamıştı. BIST 100 endeksinin dün itibariyle günü %0.43'lük bir artışla kapattığını takip ettik. Tabii dünkü harekette Londra swap piyasasında TL sıkışıklığının giderilmesinin yanı sıra ABD ve Avrupa tarafından gelen haberler de endeksteki fiyatlamalar üzerinde etkili olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle ABD tarafında salgına dair aşı haberlerinin gelmesi, yine yeni teşvik paketine dair beklentiler, bunun yanı sıra Avrupa tarafında Euro bölgesinin birleşik PMI verisinin beklentilerin çok üzerinde gelmesi, küresel piyasalarda özellikle Avrupa tarafında ekonomilerin toparlanmasına yönelik bir sinyal olarak algılanırken borsalar tarafında da yukarı yönlü hareketleri tetiklediğini söyleyebiliriz. Tabii bunun etkisiyle de bizim endeksimizde de fiyatlamaların bu yönde şekillendiğini gözlemledik dün itibariyle. Bugüne dönecek olursak eğer bugün itibariyle endeksin bir miktar güne satıcılı başladığını, şu an itibariyle de 1070 seviyelerinde fiyatlandığını takip etmekteyiz. Özellikle son dönemde yaşanan dalgalanmalar ekseninde baktığımızda ise zaten bir süredir bankaların ucuz kalması endekste yukarı yönlü hareketleri sınırlarken diğer taraftan yabancı payının da hala çok düşük olması yine endekste yukarı yönlü hareketleri sınırlayan bir diğer faktör olarak karşımıza çıkıyor. Diğer taraftan tabii borsaya yeni giren yerli yatırımcının da yaşanan olaylara veya fiyatlamalara aşırı tepki vermesi son dönemde BIST 100 endeksinde veya borsa genelinde yaşanan sert dalgalanmaların temel sebebi olarak bir diğer temel sebebi olarak karşımıza çıkıyor. Bir diğer faktör ise özellikle kur tarafı. Kur tarafında yine son dönemde yaşanan özellikle dolar TL'de yukarı yönlü gözlemlenen hareketler endekste aşağı yönlü fiyatlamaları tetikleyen bir diğer faktör olarak karşımıza çıkmakta. Tabii yine de olaya teknik olarak baktığımızda özellikle bizim için 1070 seviyesi önemli. Bu seviyenin altına inilmesi 200 günlük üstel hareketli ortalamasına denk gelen 1060 seviyesini BIST 100 endeksi için destek olarak gündeme getirebilir. Daha aşağıda 1050 seviyesi hem psikolojik sınır hem de teknik olarak Fibo düzeltmesine denk geldiğinden bir sonraki destek olarak karşımıza çıkacaktır. Olası yukarı yönlü hareketlerde yine Fibo 50 düzeltmesine denk gelen 1080 seviyesi bizim için önemli. Bu seviyenin üzerindeki kapanışlarda 1100 seviyesi bir sonraki direnç olarak takip edilebilir. Devamında ise 1112 seviyesi bir sonraki direnç olarak karşımıza çıkabilir. Diğer taraftan sektör bazında incelediğimizde ise özellikle son dönemde küresel piyasalarda özellikle küresel ekonomilerin açılmasıyla beraber otomotiv sektöründe tam kapasite olmasa dahi faaliyetlerine başladığına dair haberlerin gelmesi yurtiçi tarafta da otomotiv sektörünü canlandıracak, hareketlendirecek önemli faktörlerden bir tanesi. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde otomotiv sektöründe bir hareketlilik yaşanabilir. Endeksteki son günlerde yaşanan aşağı yönlü hareketleri baz aldığımızda mevcut fiyatlamalar kapsamında otomotiv sektörü hisselerinin portföylere eklenmesinin biraz daha belki orta vade için olumlu olacağını söyleyebiliriz. Diğer yandan zaten bir süredir ucuz kalan bankaların da özellikle son birkaç günde yaşanan aşağı yönlü hareketlerle beraber daha da ucuzladığını takip ettik. Yine orta vadeli düşünen yatırımcılar için banka hisseleri de portföylere eklenebilir. Diğer yandan ulaştırma sektörü ve biraz daha özele inersek eğer havayolu taşımacılığının özellikle 1 Ağustos itibariyle Rusya ile seferlerin başlaması, yine Almanya tarafından benzer haberlerin gelmesi ve önümüzdeki süreçte de diğer ülkelerden de benzer haber gelme potansiyelinin olması havayolu şirketlerinin hareketlenme potansiyelini önümüzdeki süreçte arttırmış durumda. Dolayısıyla portföylere eklenme potansiyeli yüksek olduğunu söyleyebiliriz bu şirketlerin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.